Şimdi gözünüzde canlandırın. Bir kafede oturuyorsunuz, sırtınız kapıya dönük, arkadaşınızla sohbet ediyorsunuz. Bir anda içerideki uğultu kesiliyor. Gözler bir noktaya çevrilmiş. Garson hafifçe toparlanıyor. Bir arkadaşınız size eğilip diyor ki, dön bir bak. Kelli felli bir adam girdi içeri. Ve siz dönüp bakıyorsunuz, şık giyimli, takım elbisesi ütülü, ağır adımlarla yürüyen biri. Saçı biraz seyrelmiş, yüzü ciddi, havası yüksek. Ama durun bir dakika, kelli felli mi dedik? Yani o etkiyi, o karizmayı sadece kelliye mi bağladık? <laughs> İşte bugün kulağa doğru gelen ama yanlış olan bir başka ifadeyi ele alıyoruz. Bugünkü Galat-ı meşhurumuz kelli felli. Kelli felli bir adamdı. Yani kel mi, fiyakalı mı, ağırbaşlı mı bilmiyoruz. Cümle havalı fakat yanlış. Doğrusu ne olacak peki? İki sözcükten oluşan bir sıfat. Kerli ferli. Ker, Farsçadan gelen haliyle değerli, itibarlı, kudretli demek. Fer yine Farsça kökenli, parlaklık, gösteriş, ışık anlamına geliyor. Yani kerli ferli kişi görkemli, ağırbaşlı, saygın, duruşuyla dikkat çeken kimse demektir. Kısacası mevzu kellik değil, karizma. Halk arasında bu iki kelime zamanla bozulmuş. Kerli olmuş kelli, ferli ise tamamen uydurularak hiçbir kökü, hiçbir karşılığı, hiçbir anlamı olmayan ferli haline getirilmiş. Hadi şu doğru kullanımla örneğimizi düzeltelim. Kerli ferli bir adamdı. Vakur duruşuyla dikkat çekerdi. Dili doğru konuşmak, sadece doğru harfleri, doğru sözcükleri seçmek değil. Dili doğru konuşmak, anlamın izini sürmektir. Bir kelimenin hakkını vermek, bir kültürün mirasını taşımaktır. Haftaya bir başka Galat-ı Meşhur'da buluşmak üzere yüzünüzden tebessüm, gönlünüzden huzur eksilmesin. Esen kalın.